Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle bir e, mini olan bu kaktüslerimizi nasıl ekiyoruz ve nasıl böyle çoğalıyor onun videosunu çekip göstereceğim. Normalde e, bizde olan kaktüs şöyle bir iki tane taneydi ama bunlar nasıl çoğalıyor onu size göstereceğim. İlk olarak bu hani çoğalmış böyle büyük bir kaba e, büyüdükten sonra alıyorsunuz. Hemen kenara bırakacağım. Şu kaktüsün bir özelliği var, onu göstereceğim arkadaşlar. Mesela diyelim tek tek bunları ben ektikten sonra böyle büyük kaba aldıktan sonra dört beş tane olduktan sonra bu kaktüsün alanı ne kadar geniş ise o kadar alana yayılıyor. Şöyle göstereyim. Kaktüs büyüdükçe içerisine küçük küçük şöyle taneler olan tohumları topraktaki boş olan yerlere attığı için bir yerde daha fazla böyle gür olacak şekilde kaktüsler oluyor. İsmini bilmiyorum bu kaktüsün ama ben ona mini kaktüs <laughs> diyorum çünkü mini mini bu büyüyor. Bazı kaktüslerde bu tarz kaktüslerin uçlarında çiçek açıyor. Benim kaktüste böyle bir şey olmadı. Ne kadar çoğalsa da olmuyor. Şu ne derseniz <laughs> bu normalde toprağını ben dışarıdan aldığım bir toprak olduğu için sanırım toprağın çiçeğinin bir tohumu. O da kenarında çıktı, hiç ellemedim. Dursun dedim. Hatta bu çiçeğimiz bile yeniden şöyle tohumlar açacak şekilde oluyor. Çiçeğimiz böyle. İlk olarak bu kaktüsleri nasıl büyütüyorum onu göstereceğim. Şöyle bir ilk olarak küçük mini kaktüslerimiz kabları oluyor. Bunlar dışarıdan alabilirsin marketlerde, Migros'larda da satılıyor. Ama alırken şöyle alt kısmı boşluksuz olanı alın. Çünkü arkadaşlar su dökerken veya toprağı kullanırken alt boşluklara düşüyor. Ben ona dikkat edemedim. Normal toprağımı alıyorum. Ee, şöyle bir şey arkadaşlar, illa böyle dışarıdan hazır toprak da alabilirsiniz. Herhangi bir iyi bir yerde boşluk bir alanın toprağından da alabilirsiniz. Kendinize, kendinize kalmış bir şey. Şöyle ilk olarak toprağımı dolduruyorum. Daha sonradan da şöyle biraz toprağımı bol kullanıyorum. Bunu böyle yaptıktan sonra arkadaşlar diğer şu kaktüsümden alacağım. Hemen çekip alacağım kaktüsümü yerine açıyorum. Şöyle parmağınızla kaktüs için şöyle bir boşluk arasına açıyorsunuz. Orta kısmına parmağınızla açtıktan sonra geliyorum hemen. Bu kaktüslerin şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Şöyle tutup çektiğiniz mi kendiliğinden zaten bırakıyor. Hemen tabii biraz batabiliyor. Şöyle çekip hangisi yerinden daha çok oynuyorsa onu alacağım.
Hepsi sanki kök salmış gibi çıkmıyor. Evet. Bunu böyle dalından çekip çıkarttıktan sonra getiriyorum, hemen içine koyuyorum. Bir tane daha yapacağım çünkü şöyle iki tane oldu mu daha geniş açılıyor. O yüzden şuradan küçük tohumlardan bir tanesi zaten hemen şöyle geldi. Tutup çektiğinizde zaten kendini hemen bırakabilen bir çiçek özelliği var. Daha sonradan şöyle hafif kenarlarını kapatıyorum. O boşluğu doldurduktan sonra işlemim tamamlanmış oluyor. İki taneyle yapıyorum. Genelde hep çoğaltırken iki taneyle yapıyorum. Daha sonradan alıyorum. Kaktüslerde arkadaşlar iki gün ya da üç gün aralıklı su verin ve verirken de az verin. Çok öyle suya ihtiyacı olmayan bir çiçek. Şöyle yirmi damlaya yakın olacak şekilde de suyunu da verdikten sonra ve büyümeye hazır. Bunu böyle ekiyorum arkadaşlar. Daha sonradan da bu hemen göstereceğim. Bu kadar büyüyor. Bu e, ektikten sonra dört beş parçaya ayrılıyor. Ayrıldıktan sonra böyle kapları alıyorum. Orta kaplara. Bu kaptan da şimdi hemen böyle büyük kaplara alacağım. Böyle istediğiniz şekilde büyütebilirsiniz. Benim buradaki olanlar böyle bazıları çok büyük kaktüs <laughs> olarak şekilde büyüyor. Bakalım. Böyle güzel istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Aynı şekilde şu diğerini de hemen yapalım. Buna da üç tane ekeyim ve bunlar çoğaldı mı onun videosunu da çekip size gösteririm nasıl olduğuna dair. Çoğaldıktan sonra da nasıl diğerini hemen alıp ekiyorum direkt. Hiçbir şey olmadan. Ama direkt hemen çabuk çoğalsın diyorsanız da şu iki tane olan kaktüsü de aynı şekilde bu kadar büyük bir kabın içerisine bırakırsanız da daha çabuk olur. Yani tohum düştükçe kaktüsler o kadar büyük oluyor. Şöyle küçük olanlardan alayım hemen. Şu alt kısımlardan. Hemen zaten geliyor. Bir tane şu kenara. Bazı küçük ama bayağı da dikenleri olan bir kaktüs. Üç tane ona dikelim. Farklı olsun diğerinden. Üç taneyi de aldıktan sonra hemen toprağımı hafif şöyle kapatıyorum yanlarından. O zaten direkt hemen kapanıyor. Şunu biraz şu tarafa alalım. Her seferinde parmağınızla yer açıp direkt bırakıyoruz. Yani ekiminde bir şeyi yok arkadaşlar. Bu böyle çiçek hemen tutabilen çok güzel <laughs> bir çiçek. Hemen aynı şekilde suyumuzu da bırakıyoruz.
İki gün, üç gün aralıklı böyle hafif hafif güzel mi güzel yapıp bırakıyoruz. Böyle siz de istediğiniz şekilde kaktüs çiçekleri yapıp ekip büyütebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın.